Önümüzde Selim Dervişoğlu ile pasta. Selim Dervişoğlu top hala kendisinde. Sebat Gençlik hücumu.
Evet Muharrem.
Hakem devam diyor. Orta alandan sol tarafta oldukça müsait bir pozisyon olarak değerlendirebiliriz. Ceza alanı içerisinde sevgili izleyenler ve gol geliyor.
Evet Muhammed Kurt. Muhammed Kurt.
Muhammed Kurt'tan bahsetmiş olduğumuz anda.
Evet Muhammed Kurt. Evet Muhammed Kurt.
Evet. Muhammed Kurt ve Orduspor. Evet, 35. dakikada 1-0 önde sevgili izleyicilerimiz. 10 numarayla hemen yanımızda Muhammed Kurt 1-0.
Evet Muhammed Kurt da. Evet geçen hafta Emre Yüksektepe maçta çapraz bağları kopmuştu.
Evet.
Muhammed Kurt golü attıktan sonra Emre'nin formasını gösterdi.
Hemen önümüzdeler. Onların o sevinç.
Evet yani takımdaşlık bu.
Evet.
Kolej takımı bu. İnanılmaz derecede takımdaki arkadaşlık bağları çok kuvvetli.
Evet. Taraftarlar da hemen önümüzde sevgili izleyenler oldukça mutlu oldular.
Evet.
Sevinç çığlıkları içerisindeler. Yalnız tam durmuş. Muhammed Kurt'tan hareket
Futbolcularını uyarıyor. Korner atılırken birebir herkese adam paylaşımını iyi yapın diyor.
Enis korner atışı kullandı. Oo, etkili bir. Evet. Ve 99 numarayla Arda çıktı.
Arda.
Ve gol geliyor sevgili izleyicilerimiz. Evet.
Evet gol.
Orduspor 2-1 önde şu anda.
2-1 önde.
71. dakika.
Evet şu anda golü kim attı?
Evet, golü tekrardan bakacağız sevgili izleyicilerimiz.
Bir daha bakalım.
Güzel bir gol.